MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 5 ay aradan sonra partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Gündemindeki başlıkları değerlendirdi.
Terörsüz Türkiye'ye ulaşmanın azim ve kararlılığındayız.
Sağlık sorunları nedeniyle grup toplantılarına katılamıyordu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 5 ay sonra grup toplantısında konuştu. Partililere seslendi.
Terörsüz Türkiye'ye ulaşmanın azim ve kararlılığındayız. Ülkemizin güvenliği tehlikeye düşerse kim benim önüme düşecek sorusunun cevabını iyi biliyoruz. Milletimin bekası tehdit altına girerse kimin milli kimliğin, huzurun, barışın güvencesi olacağını iyi biliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'nın milletimizin aradığı bu soruların cevapları konusunda doğrudan güvendiği yegane adres olduğunun sonuna kadar bilincindeyiz.
Bahçeli partisinin siyaset anlayışına da vurgu yaptı. Özne her zaman Türk milletidir dedi.
Yaşayarak biliyoruz. Bize göre siyaset, iftihar ettiğimiz Türk milletine hizmet için lütfedilen tarihi bir fırsatın tanımıdır. Bu fırsatı kullanmaya aday diğer aktörlerle girişilen hizmet yarışında öne çıkma becerisidir. Ama özne her zaman ve her daim Türk milletidir. Onun olmadığı, ona değer verilmeyen, onun geleceğini düşlemeyen siyaseti kabul etmedik, edemeyiz, etmeyeceğiz. Diyoruz ki şayet Türk milleti yoksa biz zaten olamayız.
Bahçeli İsrail'in İran saldırılarını da değerlendirdi. İsrail'in İran'a saldırısı haksızlık ve barbarlıktır ifadelerini kullandı.
Öncelikle düşünmemiz gereken Türkiye'mizdir. İsrail'in İran'a saldırısı haksızdır ve barbarlıktır. 22 Haziran'da Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ın sözde 3 nükleer tesisini bombalamasıyla savaşan ülkeler hattına aktif olarak girdiği açıktır. Buna karşılık İran misilleme üstüne misilleme yapmaktadır.
Öncelikle düşünmemiz gereken Türkiye'dir diyen Bahçeli, atılan bombaların Ankara etkisi olmayacağını iddia etmek için cahil olmak gerekir değerlendirmesinde bulundu.
Tahran'a, Bağdat'a, Şam'a, ez cümle diğer komşu ülke başkentlerine atılan bombaların Ankara'ya etkisi olamayacağını iddia etmek için ya cahil ya da görevli bir işbirlikçi olmak kafidir. İsrail, İran'a saldırarak Gazze soykırımını perdelemek istemiş. Terörsüz Türkiye'nin tekerine çomak sokmaya tertip etmiş. Korku uyandırarak komşu coğrafyaların Siyonist emperyalist kurguya göre yeni baştan tanzimini ve tasnifini planlamıştır.